20 Temmuz 1974 sabahı Türk donanması Kıbrıs sahillerine kapak attı. Sabah 6.05 sularında ilk Türk askeri tam da bu noktadan karaya çıktı. Artık ok yaydan çıkmış Kıbrıslı Rumların Kıbrıslı Türklere yönelik saldırılarına son vermenin zamanı gelmişti. Türkler adaya savaş için değil, barış için, sadece Türklere değil Rumlara da barış getirmek için geliyordu. Gökyüzünde paraşütler, Türk komandolarını taşıyan helikopterler, Girne açıklarındaki çıkarma gemileri ve Kıbrıs semalarındaki savaş uçakları. Tüm bunlar artık adanın kaderinin değiştiğini haber veriyordu. Kıbrıs Türklerinin yıllardır beklediği o gün gelip çatmıştı.
Helikopterlerimiz hareket etti. 15-20 dakikalık bir karaya paralel olarak yolumuza devam ederken birdenbire güneye döndü helikopter konvoyu ve gene kısa bir süre yolculuktan sonra Kıbrıs Adası göründü. Beşparmak Dağları silüet şeklinde karşımıza çıktı. Ve bu arada tabii denizin üstünde 30 ile 40 arasında savaş gemileri, muhriplerimiz, çıkarma gemilerimiz adaya çok yaklaşmış, kısa sürede kapak atacak pozisyona gelmişti.
İkinci kafile olarak biz hareket ettik. Saat 10-10.30 sıralarında buraya indiğimizde bizlere ateşler başlamıştı. Yerdeki 20 Temmuz'un kuru otları bazı bölgelerde yanmaya başlamışlardı ateş nedeniyle.
Biz birbirimize sarıldık, öpüştük, havalara sekmeye başladık. Yaşımız da işte 20, 19-20 yaşında hepimiz. Çocuklar gibi sevindik. Tam o anda atış gelmeye başladı karşıdan. Ama atış dediğim binlerle mermi. Binlerle geri tepmesiz top ve havan. Kafamızı kaldıracak durumumuz kalmadı.
Türk askeri Yunan cuntasıyla karşı karşıyaydı.
The Greek military dictatorship, they tried to control the whole of the Cyprus Republic by overthrowing Archbishop Makarios, the president, by organizing a coup d'etat, very violent activity. This provoked a civil war in the Greek part.
Teyakkuz durumu işte ne oldu, ne oluyor, ne yapacağız, nereye kaçacağız? Yani bir yerde kaçacak yer de bulmak lazım. Onlar ayarlandı. 15 Temmuz'da Rumlar darbeyi yaptığı gün hemen biz gecesi şeye başladık. Silahlı nöbet köyün etrafında.
Kıbrıs'ta iç savaş çıktığını, Kıbrıs yönetimine karşı, Makarios yönetimine karşı Nikos Samson Yunanistan destekli terörist darbe yapıldığını ve Kıbrıs'ta Türk vatandaşlarına karşı da katliamların başladığı haberleri düştüğü zaman öğlen yemeğinden sonra Tugay'da alarm verildi.
Türkiye'nin müdahalesi pek çokları için sürpriz olmuştu. Çünkü o ana kadar Ankara sorunları diplomasiyle çözmeye çalışıyordu. Bunun tek istisnası 1964'teki Erenköy müdahalesiydi. Kimse Türkiye'den bu çapta bir harekat beklemiyordu. Öyle ki Kıbrıslı Türklerin Türk ordusunu bu uzun bekleyişi Kıbrıslı Rumlar tarafından alaya alınır olmuştu.
Bekledim da gelmedin, sevdiğin mi bilmedim.
Hem radyodan, Kıbrıs Radyosu'ndan, Kıbrıs Rum Radyosu'ndan hem hoparlörlerle bekledim de gelmedin. Aman Allah'ım kahrımdan öleceğim. Bekledim de gelmedin. Bizimkiler de hemen şeyi koyardı. Neydi? Yaşar Özel vardı böyle gür sesli. Bir gece ansızın gelebilirim. Böyle Rum'un kafasına kafasına. Biz de o şekilde cevap veriyorduk.
Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilir. Bu kadar
20 Temmuz sabahı Türk radyoları Bir Gece Ansızın Gelebilirim şarkısını öncekilerden farklı bir sebeple çalıyordu.
Beni bekliyorsan, uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim.
Başbakan Bülent Ecevit harekatın başlama emrini vermişti.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz. Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz. Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
The Turks knew that they could go ahead and do that, particularly because Britain refused to help at the crucial meeting in July, on July the 17th in London. Crucial. Britain just literally chickened out and did not stick to its treaty obligations, which gave the Turks absolutely, at that time, justification.
In 1974, there was a slight disagreement between Prime Minister Ecevit and his coalition partner Erbakan. Erbakan was more interested in a holistic solution of regaining all of the territory of Cyprus under the control of Turkey, but as probably the Americans intervened and explained to Prime Minister Ecevit what the limits were. As you know, Prime Minister Ecevit at the time did his best to get a joint position among the guarantor powers, Greece, Turkey, and United Kingdom, on intervention, but that didn't come to pass. So Turkey had to intervene unilaterally on the 20th of July, 1974.
Well, you see, that was a day when we all were most happy because all Turkish Cypriots wanted Turkey to come in, to intervene, to restore life, to restore constitution, and to basically protect the Turkish Cypriots from Greek Cypriot attacks. And when the troops came in on a Saturday morning, on the 20th of July, 1974, that was a turning point for the Turkish Cypriots. Had the troops not come in, Turkish Cypriots would have been finished, completely wiped out.
Cehennem gibi bir gece yaşadık biz o gün orada. Top atışları, aydınlatma mermileri, havan mermileri, makinalı tüfekler, yani geceyi gündüze çeviriyor. Ve sabahın ilk ışıklarıyla birlikte 5-5.30 arasında bombardıman uçaklarımız göründü. Beşparmak Dağları'nda. Ve bir anda ovaya dalarak Beşparmak Dağları'nda ve ovadaki bütün Rum mevzilerini bize sabaha kadar o sıkıntı veren, atış altında tutan Rum mevzilerini darmadağınık ediyordu.
Hemen ileride şu antenin olduğu bölge, bütün sırt boyu te Boğaz'a kadar Koçerolar dediğimiz bölgedir. Benim vurulduğum yer şu karşıda gördüğünüz antenin hemen ön tarafıdır. Mevzim de tam tepenin üstüdür. Taarruza kalktığımızda bir havan düştü tam yan tarafıma. Fırlattı beni. Aradım kakayım, bu ayağım böyle döndü. Meğer ayağımdan vurulmuşum. Diz çöktüm. Diz çöktüğümde böyle göğsümde bir sıcaklık hissettim. Mermi geldi. Buradan girdi, arkadan çıktı. Tamamdır dedik, bu iş bitti. Yani hiç acı duymadım. Sadece bir sigara yakar ya seni, öyle bir yanık hissettim göğsümde. Ayağımı hiç fark etmedim. Aldılar bizi ameliyata, çıktık. Yaşamaz bu dedi. Acele dedi, bunu Türkiye'ye gönderelim. Belki kurtulur. Aldılar bizi helikoptere. İçinde bir yaralı ben, bir pilot, bir de araç komutanı yanında. Hiç unutmam, o komutan ağlar. Neden ben aşağıda savaşmam da yukarıdayım böyle? Dedim komutanım, siz de aynı görevi yaparsınız. Yani siz de savaşın içindesiniz. Bak, mermi getirirsiniz, yaralı götürürsünüz.
Annesi beni aldı, bir akrabaya gidecek ziyarete dedi. Gittik oraya. Baktım Yaşar. <laughs> Ayağı falan sarılı, göğsü falan. Öyle. <laughs> Duygulandım.
24 Eylül'de eşim doğurdu. Benim haberim yok.
Yaşar'dan haber alamazdık. Gazete, Halkın Sesi gazetesini çıkarttılar. Abisi o zaman enformasyondaydı. O halletti. Fotoğrafını koyduk, resmini gönderdik. Zaten Ankara'daydı o zaman. Gördüğümü bilmem, gördüydüm.
Tabii.
Görmüş. <laughs>
Hastane komutanı yanıma geldi. Elinde bir gazete. Gazetede Halkın Sesi, Kıbrıs gazetesi. Gazetenin ön sayfasında fotoğrafım var. Gazi Mücahid'in oğlu oldu. Ben çocuğumun doğum haberini o gazetede öğrendim. Verdi bana gazeteyi, baktım, ağlamaya başladık biz falan. Hemşireler de ağlamaya başladı. Komutan kızdı hemşirelere. Sevineceksiniz yoksa ağlarsınız. Mücahidin oğlu oldu. Bu resimde görünen arkadaşlar Koçeroları savunan arkadaşlardır, mücahitlerdir. Resimde görüldüğü gibi şehit sağ, bu benim Malul Gazi, Raif sağ, sağ, şehit sağ, sağ, şehit, sağ, şehit, Malul Gazi, sağ, şehit Osman.
Barış Harekatı'nın ilk saatlerinde Türk ordusu ciddi ilerlemeler kaydetti. Girne'den Lefkoşa'ya giden stratejik yol 2 gün içinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolüne girdi.
Onların muharebeyi kazanamamalarının sebebi birincisi bizim ateş gücümüzün onlardan fazla olması. İki, onların hazırlıksız yakalanması. Üç, biraz da onların bize güçlü olduğumuza inanmamaları.
Müdahale sadece adadakini değil, Atina'daki cuntayı da yerinden etti.
When the coup d'etat against Makarios took place, I knew that the invasion would take place. I mean, and I couldn't imagine the stupidity of the military. I mean, these were military. And afterwards it came out that he had Ioannidis, who was the head of the junta that had overthrown Papadopoulos, he had the okay of the local CIA man of the American embassy.
I mean, how <laughs> can you rely on the local CIA man of the embassy to make a coup d'etat? I mean, it's absolutely... And of course, the invasion took place. And I was sure about it. I mean, everybody was sure about it. Then I thought maybe because they're military, they have a way to protect the island and all that. Nothing, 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 nothing. So after that, the dictatorship collapsed. I remember Ecevit saying that, well, we created the conditions for democracy to return in Greece, which was ironic, but it was true <laughs> from his point of view.
22 Temmuz 1974'te Kıbrıs gündemiyle toplanan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ateşkes çağrısında bulundu. Türk ordusu çağrıya olumlu yanıt verdi. Artık söz sırası diplomatlardaydı. Taraflar Cenevre'de bir araya geldi.
And I remember the discussions that started. It was then that they started the discussions between the two communities. I remember Papadopoulos had come, Tassos Papadopoulos and Rauf Denktash. They started the discussions. Turkey and Greece were outside a little bit. It was basically Dag Hammarskjöld and his team who were doing it. But of course, nothing happened. Nothing happened.
Cenevre'de görüşmeler başarısızlıkla sonuçlansa da gelecekte sıkça duyulacak bir çözüm formülü ilk kez ortaya atıldı. Federasyon. Türk tarafı adada iki toplumlu bir federasyon önerdi. Kıbrıslı Rumlar ve Yunanistan bu teklifi hemen reddetti.
Since 1974, we've been putting forth the idea that not only should it be a power-sharing government, but in addition, it should be bizonal. Hence, since 1974, the Turkish Cypriot side had been pushing for a bizonal, bicommunal framework. Now we've said that this has been exhausted. Our current president and the president of Turkey also say this. But the federal idea was a Turkish idea, not a Greek idea.
Cenevre'de görüşmeler yapılırken adadaki Türk askeri çok hassas bir durumdaydı. Ordu Girne'nin kuzeyindeki küçük bir bölgede saldırıya açık bir halde beklemedeydi. Adadaki Türkler de birbirlerinden kopuk haldeydi. Kıbrıslı Rumlar hala Türk köylerine saldırıyordu.
Babalarımız, dedelerimiz 3-5 av tüfeğiyle tanka topa karşı bir şey yapamazlardı zaten. Teslim oldular ve tüm eli silah tutabilecek erkekleri alıp esir olarak götürdüler. Köylerimizde yalnızca çocuklar ve kadınlar kalmıştı. Savunmasız. Murada attılar ve sandallarda.
Tabii günler böyle geçti. Birinci harekat bitti. Ateşkes oldu. Anavatanımız tekrar diplomatik girişimlere başladı. Fakat bir sonuç alamadı yine. Ben bu arada ateşkes döneminde köyüme mektup yazdım, aileme ve Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne gönderdim. Birleşmiş Milletler Barış Gücü ara ara köylerimize geliyormuş. Fakat buradaki çocuklar, kadınlar onlara yalvarıyormuş. Çünkü burada tacizler, tecavüzler yapılıyormuş maalesef. Bizi ya koruyun ya bizi mücahit koruması altındaki bir bölgeye götürün diye. Fakat onlar da duyarsız kaldı ve burada Rum'un insafına bırakıldılar maalesef.
14 Ağustos'ta taraflar Cenevre'de tekrar bir araya geldi. Türkiye federasyon teklifinde ısrarcıydı. Rum tarafı düşünmek için süre istedi. Ancak Kıbrıslı Türkler için zaman daralıyordu.
Well, the problem after the first phase of the intervention on the 20th of July is that the going was tough. Turkey met resistance in the Kyrenia mountain range, and as you know the geography, you have to get through the Boğaz, as we call it, to get to the other side where Lefkoşa is. And so that took time. And in that time, Turkish Cypriots were enclaved and basically threatened by Greek Cypriots who held them as prisoners of war. So after a few days, a ceasefire was declared, and thereafter negotiations commenced. Because the Turkish side now had a stronghold in Cyprus, it was bargaining from a position of strength, forcing the Greek Cypriot side, Mr. Clerides at the time, to acknowledge that Turkish Cypriots should have a certain degree of autonomy. However, there was a lot of resistance among hardline Greek Cypriots who didn't want to go along with this, despite the fact that Sampson had been overthrown. And as a result, Turkey engaged in the second phase of the intervention in the second phase of the operation.
Cenevre toplantıları başladı. Cenevre toplantılarını takip ediyoruz. Arkadaşlar da iddiaya girdik. Mesela arkadaşlar diyor ki bitti, bu ikinci barış harekatı olmayacak. Ben de diyorum ki mümkün değil, ikinci barış harekatı olacak. Hatta bahse girdik. Çünkü dedim ya Limasol esir, Baf esir. Biz Mağusa hisarları içerisinde kapandık. Rumları Mağusa'nın surları içine sokmuyoruz. Tamam ama bölgeler kurtarılmamış vaziyette. Bu burada böyle olamaz. Mümkün değil, ikinci barış harekatı olacak dedik ve Cenevre'deki toplantıları takip etmeye başladık. Yani bahsi kazandım. Olamaz dedim. Yani Türkiye hükümeti Böyle bir harekatı ve böyle bir harekatın sonucu olarak ortada bu tablo görünürken ikinci harekatı yapmadan duramaz. Mutlaka ikinci barış harekatı olacaktır dedim ve çok şükür o günü de gördük.
Cenevre'deki görüşmelerden sonuç alınamayacağı anlaşılınca Dışişleri Bakanı Turan Güneş, Başbakan Bülent Ecevit'i aradı. Ağzından tarihe geçen şu kelimeler döküldü. Ayşe tatile çıksın. Güneş ve Ecevit bu ifadeyi önceden gizli bir parola olarak belirlemişti. Ayşe tatile çıksın, ordu harekete geçsin demekti. Kıbrıs Harekatı'nın ikinci safhası böylece başladı.
İkinci Barış Harekatı başlar başlamaz Türk ordusunun önünde bozguna uğradılar ve kaçmaya başladılar. Tabii Türk ordusuna ve mücahite karşı koyacak cesaretleri yoktu ama çocuklara ve kadınlara cesaretleri vardı. Kaçış yolları üzerinde bulunan Murat Ağatlılar ve Sandallar'daki köylerimize geldiler ve yataklarından, evlerinden topladıkları çoğu çocuk pijamalıydı katliam çukurundan çıkarılış anlarında. Ve katliam çukuru başlarına getirdiler ve katlettiler.
Türk ordusunun yeniden harekete geçmesi Rum tarafının daha da hırçınlaşmasına yol açtı. Rumlar kaçarken Gazi Mağusa bölgesindeki 3 Türk köyünü kana buladı. EOKA teröristleri 126 Kıbrıs Türk'ünü daha vahşice katletti.
15 tane öğrencim vardı. 1974 dönemini birlikte geçirdik. Haziran'a kadar birlikte olduk. Son dedim artık ayrılma zamanıdır. Bir fotoğraf çekelim ve bu resim çektik burada. Yani çok zor bir şey. Çocuklar resmini çektim. Hatıra ne olur ne olmaz dedik. Sanki içime doğmuştu. Ne olur ne olmaz dedik. Biz sizin resmini çekelim de bir hatıra kalır. Resmini çektik. Haziran, bir ay sonra Temmuz, 14 Ağustos'ta Bu 15 çocuğun 12'si şehit oldu.
Harekatı takip eden gazeteciler de Kıbrıslı Rumların hedefindeydi. 14 Ağustos'ta gazeteci Adem Yavuz ve arkadaşları Rum Milli Muhafızları tarafından alıkonuldu. Adem Yavuz gözleri bağlıyken sırtından vuruldu.
Bir baktım sedye içinde Adem'i getiriyorlar. Bir sedye. Şimdi dedim ki herhalde o da benimle beraber o ateş sırasında vuruldu, kan tutması oldu. Fark etmedi diyorum. Ama Adem komada. Adem'de hiç ses yok. Adem komada. 3 gün sonra işte kendi hadi kaçalım. Adem nasıl kaçacağız? Sen dedim nerede yaralandın yalnız? Abi dedi sen dedi bilmiyorsun dedi. Seni dedi sedyeye koydular götürdüler dedi. O sırada dedi, Cengiz'le beni dedi birbirimize kelepçelediler. Gözlerimizi bağladılar dedi. Bir kamyonete böyle geri geri biniyorlarmış. Binerken dedi bütün bağırsaklarımın parçalandığını zannettim dedi. Birisi hastanenin bahçesinde oradaki nöbetçi askerlerden biri makinalı tüfekle Adem'i orada ateş etti.
Adem Yavuz Türkiye'nin girişimleriyle Rumlardan alındı ama yarası ağırdı. Türk gazeteci hastanede hayatını kaybetti. 16 Ağustos'ta Türk ordusu Mağusa'ya ulaştı. Gün batarken adanın kuzeyi tamamen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denetimindeydi.
Sıcaktı, yaz günüydü. Üzerlerinde şey yoktu, üniformaları yoktu. Çıplak geldiler kariyerlerin üzerinde, silahlıydılar. Ve o anda atış yapamadık. Bekledik o saniye içerisinde. Olamaz dedik. Yani bu Türk şey olamaz, Yunan askeri. Ve irtibat kuruldu. Çünkü önümüzde durdular, köprünün ön tarafında durdular. Ve o zaman anlaşıldı Türk askeri olduğunu. Bir de Yeni Kapı tarafından tank girdi içeriye. O tank geldi benim işte Akkule'de olduğum yerin altında, kemerin yanında durdu. Ve işte orada bildirdik insanlara ki Mehmetçik geldi, içeriye de girdi. Ve orada işte o heyecan başladı.
Burası Suriçi.
Arkamızda gördüğünüz çifte mazgal, Mazgallar bölgesi. 74'te çarpışmalarda Rumlardan sığınmak için insanlar bu mazgallara sığındılar. Her tarafta havanlar atılırdı. 16 Ağustos'ta askerler geldi ve bizi çıkarttı mazgallardan. Dikkat etmemizi söylediler. Çünkü havanlara basabilirdik. Çok patlamamış havanlarıydı. Onların gelişini gördüğümüzde biz çok duygulandık ve ağladık. Onlara sarıldık, onlar bize sarıldı. Çok ağladık. Anlatılmaz yani. O günler ancak yaşayanlar anlayabilir. Esaretten kurtulmak çok güzel bir şey.
Lefke'den Mağusa'ya uzanan hat artık Kıbrıs'ta Türklerle Rumları ayıran yeni sınır hattıydı. Kıbrıs Barış Harekatı adada akan kanı durdurmuştu. Barıştan söz etmek için henüz erkendi ama Kıbrıslı Türkler için zor günler artık geride kalmıştı.
Artık Kıbrıs Türk'ü yalnız değildi. Türk ordusu onları korumak için adaya gelmişti. Bu bir rüyanın gerçeğe dönüşmesiydi. Rumların uzun yıllar süren baskıları ve cinayetleri son bulmuştu. Artık Kıbrıs mücadelesi savaş alanında değil, diplomasi alanında yürütülecekti. Ve Kıbrıs 50 yıl sürecek olan bir müzakereler dönemine giriyordu.